Hiçbir şey anlamıyorum.
Zaten hiçbir şey anlamana gerek yok.
Rajeev? Kuhu? Polis mi?
Sonunda gerçek yüzün ortaya çıktı Hansini. Çocuklarımızı öldürmeye çalıştığını hepimiz biliyoruz artık.
Ne? Hayır.
Koel'i öldürtmek için evine adam gönderdiğini biliyorum Hansini. Artık kaçışın kalmadı senin. Kaçamazsın. Pava tüm sırlarını polisin önünde bir bir anlattı. Artık hapsi boylama vaktin geldi. Hapse gireceksin, parmaklıklar ardında kalacaksın ve ben de senin en ağır cezayı aldığından emin olacağım.
Hayır. Hayır. Bunların hepsi yalan. Rajeev bak, Kuhu yalan söylüyor. Kanak bizim kızımız. Kuhu ve Sanjeev birlikteler. Kuhu seni daha önce kandırdı ve şimdi yine kandırıyor işte. Bunların hepsi onun bir oyunu olmalı.
Abla sen yaptığın oyunlarla mezarını kendin kazdın. Şimdi hepiniz cezanızı çekmeye hazırlansanız iyi olur.
Sen bir yalancısın, kurnazsın, hainsin ve artık senin bu adi oyunlarının hepsi sona erecek.
Hayır.
Komiser bey, tutuklayın onu. Acele edin.
Hayır, hayır, hayır. Hayır. Hayır.
Ne oldu?
Gördün mü bak, seni ışığa getirdim. Şimdi dikkat et yoksa elini yakarsın.
Bana öyle bakma lütfen. Yoksa benim dikkatimi dağıtacaksın.
Gözlerim görmüyorken bile beni ışığa kavuşturan sendin. Gözlerim olmamasına rağmen senin sayende her şeyi net bir şekilde görebiliyordum. Önüne bakmalısın. Yoksa elin yanar.
Önce sen çek gözünü.
Bunca zaman sonra nihayet sana bakma fırsatı bulmuşum. Bunu kolayca bırakamam. Önüne bak. Yoksa elin yanacak.
Hayır. Ah!
Gördün mü? Sana demiştim.
Senin bakışın. Bana öyle bakmasan bu olmazdı.
Öyle mi? Ben nasıl bakıyormuşum ki?
Senin bakışların güven verici ve keskin. Sanki kalbimi bile görüyormuşsun gibi hissediyorum.
Hansini, ne oldu sana böyle?
İnanılır gibi değil. Pava yakalanmış. Rajeev, Kuhu ve Koyal. Oyunlarımız bitti artık. Bütün hayatımızı hapiste geçirmek zorundayız. Malikanenin kraliçesi olacağımı hayal ediyordum ama şimdi hapiste yerleri temizleyeceğim.
Aklını mı kaçırdın sen? Her ne düşünüyorsan öyle bir şey olmayacak. Anladın mı? Ve ben buradayım. Ben olduğum sürece buna izin vermem. Sen git bir şeyler düşünmeye başla hemen.
Hayır. Hayır.
Sen dur, dur. Rahatla. Nefes al, nefes al, nefes al. Hansini, Rajiv'i düşün. Rajeev nerede olabilir? Onu bulmalıyız. Rajeev ve Kuhu birlikteyse nerede olabilir? Düşün. Düşün, nereye gitmiş olabilir? Yenilgiyi kabul etmenin ya da vazgeçmenin vakti değil. Şimdi savaşma zamanı ve bu işten kurtulma vakti. Anladın mı? Yıllarca süren çalışmanın boşa gitmesine izin veremeyiz. Değil mi? Düşün. Nerede olabilirler? Düşün.
Öyle uzaklara bakma. Yoksa ip kayıp gidecek.
Bırak gitsin.
Avize düşecek ama.
Bırak düşsün.
Her taraf cam kırığı olacak.
Bırak olsun.
Gözlerin zarar görebilir.
Seninkiler de.
Seninkiler.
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 Bakalım.
Bakalım.
Bana öyle bakma. Yoksa aşık olursun.
O kilitli odada kim bilir ne haldeler. Aralarında neler olmuş olabilir ki acaba? Merak etmekten yerimde duramıyorum. O zaman gidip kendim göreceğim.
Gece gece evde hırsız gibi dolaşan da kim acaba? Hansini olabilir mi? Yoksa hayır, hayır. Hayır, bu. Bu Hansini olamaz. Bu Arti bu saatte burada ne işi var?
Alo. Şimdi beni dikkatlice dinle. Evdeki herkes uyuyor. Yapman gereken şu. Evin arka tarafına git ve orada beni bekle. Seninle orada buluşacağım. Bu evde o kadar çok sorun ve o kadar çok karışıklık var ki. Her an polis ve kolluk kuvvetleri gelip onları tutuklayabilir. Bu olmadan önce buradan kaçmam gerek. Hiçbir şekilde bu karmaşanın parçası olmayacağız. Tamam. Hah, tamam.
Ne demek bu karmaşadan kaçmak? Nereye kaçıyor olabilir ki? Sonuçta o Kuşbu'nun gelini ve Avdeş'in karısı ama
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.